Arkadaşlar bugün niye buraya toplandık? Bu videoyu niye çektik? Hemen açıklamasını yapayım size. Herkes merak ediyor sıralamalar nasıl olacak, sınav nasıl geçti ve benzeri yorumlar sürekli geliyor. Ben de şöyle kısa bir video çekmek istedim. Arkadaşlar sınav iki bin on dokuz tarzına benzer bir sınavdı. Yalan yok. T Y T'si orta seviye bir sınavdı. Çok zor değil, çok kolay değil. Bazı derslerden zorlamışlardı. O derslerden zorlandığımız için sayısal dersleri de yapamadık gibisinden o tarzda bir sınavdı. Ama yine de biz yılmadık ve A Y T'mize odaklandık. A Y T'yi de yaptıktan sonra arkadaşlar, A Y T benim gözümde bir belirli birkaç soru vardı. Kolay birkaç soru vardı. Tam tadında bir sınavdı A Y T benim açımdan. Çok beğendim bir sınav yani. Gerçekten de son yılların gözde böyle güzel sınavlarından biriydi. Şimdi sıralamalar nasıl olur diye bir konuya gelirsek arkadaşlar sıralamalar hani bilemeyiz. Çünkü sınav tarzı iki bin on dokuza benzer ama iki bin on dokuzdan sonra çok fazla öğrenci profili değişti. Eskiden bu kadar çok çalışan yoktu. Bu kadar çok yüksek net yapan yoktu. iki bin on dokuzda ek süre yoktu. Bunu da başımıza, daha doğrusu aklımıza bulunsun bu. iki bin on dokuzda ek süre yoktu. Buna göre örneğin netlerimizi iki bin on dokuza göre şey yapamayız. Değerlendiremeyiz. iki bin yirmi ikiye göre de yapamayız. Bu defa sınav bu kadar kolay değildi iki bin yirmi ikiye göre. Yani şunu size söyleyeyim. iki bin yirmi ve yirmi ikiye göre, e, hani illaki bir yıla benzetmemizi istiyorsanız iki bin yirmi iki ve yirmi ikiye göre puanlarımızı hesaplayıp ondan bir tık aşağısını, yani daha doğrusu bir tık iyisini düşünebiliriz. Nasıl söylemek istiyorum? Örneğin on beş bin yirmi bin yapan bir öğrenci sınavda on beş bin yapan belki on bin. Hani, e, iki bin yirmi ikide yirmi bin yapan öğrenci belki on beş bin, on altı bin, on dört bin ve benzeri yerler gelebilir diye düşünüyorum. Yani bununla ilgili çok böyle uç açıcı örneğin şu, şu nettir, şu, şu nettir gibi şeyler söylemek yanlış olur. Sınav açıklanmadan bilemeyiz arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyelim. Bazı insanlar işte şu an kime kimle konuşuyorsak işte diyor ki matematikte şu kadar yaptım, Türkçeden şu kadar yaptım. Arkadaşlar bilemeyiz yani bu tarz konuşan insanlar bir sürü var. Hani sınavın kötü geçtiğini söyleyen bir sürü insan var, sonradan iyi ge-, iyi netler geliyor. Sınavın iyi geçtiğini söyleyen bir sürü insan var, sonradan o net, hani o, e, iyi geçen dediği insanlar yine sonradan iyi geçiyor, yani kötü geçiyor. Yani bunun için şu an hiçbir şey konuşmayacağız, hiçbir şey düşünmeyeceğiz. Biz şu an oturacağız, dinleneceğiz, eğleneceğiz. Yani on beş gün, yirmi gün sonra zaten açıklanacak. Hani illaki bir yıla göre değerlendirmeyin kendinizi. Sınav oldu, bitti. Elimizden geleni yaptık. Şu an bekleyeceğiz. Bu kadar söylemek istediklerim. Herkese iyi tatiller dilerim.